Evlenenler, evini yenileyenler, hem kaliteli hem de hesaplı Ersözler Mobilya'nın size özel kampanyaları başladı.
Yemek odası takımı, koltuk takımı, yatak odası takımı, üçü bir arada sadece 3950 lira.
Hem de yanında sandıklı baza ve yatak hediyesiyle birlikte. Dilediğiniz renk, desen ve model seçenekleriyle Ersözler Mobilya'da.
Ayrıca pazar günleri de açığız.
Ersözler Mobilya, Yeşilli Camii yanı, Yeşilli Caddesi'nde.
İddiaya göre ev sahibi MK kiracısının evine arkadaşı VA ile birlikte görüşmeye gitti. Kendisinin de kirada oturduğunu söyleyen ev sahibi kiracısından kira parasını ödemesini istedi. Ev sahibi ile kiracısı arasında tartışma çıktı. Çıkan münakaşanın kavgaya dönüşmesi üzerine kiracı ev sahibini karnından bıçakladı.
Bir benimle böyle alalım. Evet. Gel bakalım. Şöyle yavaş yavaş.
Bıçaklanan ev sahibi mahallede bulunan Çınarlı Karakolu'na sığınırken gelen 112 ambulansıyla Bandırma Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak ameliyata alındı. Olayın ardından firar eden zanlı polis tarafından yakalanarak çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.